Herkese merhaba. Bugün İrlanda'da ehliyet nasıl alınır size adım adım anlatacağım. Haydi başlayalım. İlk yapmamız gereken, ehliyet alma sürecinin hemen hemen her basamağında farklı bir internet sitesi kullanıldığından dolayı ve ayrı ayrı her birine kayıt olmamak adına MyGovID'mizdeki bilgilerimizin güncel olduğundan emin oluyoruz. Burada cep numaramız ve ev adresimizin doğru olması en önemli kısım. Sonra sınava çalışmak için cep telefonumuza D T T uygulamasını indiriyoruz. Hem Apple için hem de Android'ler için mevcut. Tek seferlik on beş euroluk bir ücreti var ve uygulamanın ana yüzü aslında çok basit. Ayarlar, teori ve sonuçlar diye üç ana sekmesi var. Benim size önerim teorinin altında Official Style Test sekmesinden sınavı çözerek yanlış yaptıklarınızın da doğrusunu aklınızda tutarak ilerlemeniz. Üst üste dört beş tane geçer not aldığınız zaman sınava hazır olduğunuzu düşünebilirsiniz diye önerebilirim. Sonrasında sınavımızı, yani teori sınavını e, kayıt oluyoruz. Araba ya da motosiklet için buradaki seçmeyi seçip ilerliyoruz. kırk beş euroluk bir sınav ücreti var. Çoktan seçmeli kırk soruluk bir sınavdan bahsediyoruz. otuz beş doğru yapmanız Learner Permit ehliyetinizi almanız için yeterli. Burada açık rızalarınızı vermeniz gerekiyor. Vermezseniz zaten e, booking ekranına doğru ilerletmiyor sizi. Hemen kısaca Cork'ta mesela araba ehliyeti için sınav tarihi var mı diye bakalım. Bugünden itibaren yirmi beş Eylül ile dokuz Ekim arasında mesela gördüğünüz gibi var. Size uyan tarihi ve işte mesela yirmi yedisi diyelim, saatleri seçiyorsunuz ve ilerliyorsunuz. Sonra sınavı geçtikten sonra Specsavers'tan kendimize biz göz randevusu ayarlıyoruz. Çünkü Learner Permit'in başvurusunu yapmak adına e, önce göz raporu da gerekiyor. Burada gördüğünüz üzere Driver's Report seçeneği zaten mevcut. Continue dediğinizde size bir telefon numarası yazıyor. Orayı arayıp telefonla randevu alın diyor. Totalde on beş dakikalık bir e, kontrolden bahsediyoruz. otuz euro da buraya ödüyoruz.
Sonra beşinci basamak ve Learner Permit ehliyetimizi talep etme basamağı. Burada aldığımız göz raporunu ve I R P kartımızı e, tarayıp P D F olarak kaydedip Apply Online dedikten sonra çıkan e, sekmelerde yüklüyoruz. otuz beş euro da online olarak bir ödemesi var. Bir hafta içerisinde ehliyetimiz elimize geçiyor. Bu noktadan sonra ehliyetimizi almış oluyoruz ve yanımızda teorik olarak e, tam ehliyeti olan biri oturduğu sürece araba kullanma hakkına sahibiz. Otoyola çıkmamak şartıyla. Ama eğer ki e, minimum iki yıllık bir Türkiye ehliyetine, Türkiye Cumhuriyeti ehliyetine sahipseniz bu süreyi, yani der, almanız gereken ders sayısını ve bekleme sürenizi e, azaltma hakkınız var. Normalde Learner Permit aldıktan sonra minimum altı ay beklemek ve on iki tane sürüş dersi almak gerekiyor. Ama eğer konsolosluktan Letter of Entitlement'ı alırsanız ve bunu onaylatırsanız, nasıl olduğunu birazdan anlatacağım. on iki yerine sadece birinci, beşinci, altıncı, yedinci, dokuzuncu ve onuncu dersleri alarak e, direkt direksiyon sınavına girebiliyoruz. Bu mektubu almak için Letter of Entitlement talep dilekçemizi belirt, e, talep dilekçemizi ve Türkiye Cumhuriyeti ehliyetimizin ön ve arka yüzünü, fotokopisini ve kırk euro nakiti bir zarfa koyup Dublin'deki konsolosluğa yolluyoruz. bir iki hafta içerisinde size Letter of Entitlement'ınızı ve e, makbuzunuzu yolluyorlar. Letter of Entitlement'ımız geldikten sonra Reduced E D T formunu dolduruyoruz. Burada iki sayfalık bir doküman. Bunun çıktısını alın. Ee, ilk sayfayı dolduruyorsunuz. Burada hangi de, e, derslerden muaf olabileceğiniz de belirtiliyor. Sonrasında şurada gördüğünüz adrese, Cork'taki adrese bu formu, Letter of Entitlement'ınızı ve Türkiye Cumhuriyeti ehliyetinizin orijinalini zarfa koyup gönderiyorsunuz. İki hafta içerisinde gönderdiğiniz bütün dokümanlara ek olarak onay mektubunuz da size iade ediliyor. Yani ehliyetinizi kimse kaybetmiyor. Bu onayı aldıktan sonra arkadaş aracılığıyla ya da internetten araştırarak, yorumları okuyarak e, direksiyon derslerini almak için sürücü kursu araştırmasına başlıyoruz.
Burada e, ben Reduced E D T onayını almadan e, ilerleyeyim, dersleri alayım derseniz ufak bir sorunla karşılaşabilirsiniz. E, instructor'lar sizin onay mektubunuzu görmediği için e, almanız gereken dersleri değil, normal on iki ders alacakmışsınız gibi dersleri sisteme işliyorlar. Sonrasında değiştirtmek için birazcık uğraşmanız, hatta hangi sürücü kursundan aldığınıza göre bayağı uğraşmanız gerekebiliyor. Ben altı ders için üç yüz seksen euro ödedim. E, bu arada direksiyon derslerinin ödemesi e, telefon üzerinden ve sizden banka kartınızın ya da kredi kartınızın ön ve arkasındaki bütün bilgileri okumanızı istiyorlar. E, böyle dolandırılıyorum çanları kafanızda çalabilir. Doğru, haklısınız ama dolandırılmıyorsunuz. Ama yine de sanal kartınızı kullanmanızı öneriyorum. Her şeyi ve kendinizi garantiye almak adına. Direksiyon derslerimizi tamamladıktan sonra bu arada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bence e, gerçekten araba kullanacağınız şehirde ve muhitte ders almanızı öneriyorum. Yani bu işi olabildiğince gerçekçi yapmak faydalı. Çünkü birazdan değineceğim nedenlerden ötürü. Sonra derslerimizi tamamladığımızda direksiyon sınavını kaydolma hakkımız oluyor. Burada yine MyGovID hesabımıza giriş yapıyoruz ve orada waiting list'e dahil oluyoruz. Direksiyon sınavının e, sınav ücreti de seksen beş euro. Ayrıca burada dikkat edilmesi gereken ya da düşünmediğimiz ek bir bilgi var. Sürücü kursu direksiyon sınavı için bize araba temin etmiyor. Kendi arabamızla sınava girmemiz gerekiyor. Ya da kendi kiraladığınız bir araçla girmeniz gerekiyor. Ama ne olursa olsun bulunduğunuz aracın sizin kullanma hakkınız olup olmadığını kontrol ediyor tester, yani sınavı yapacak olan kişi. Ve son olarak e, İrlanda'da her konuda olduğu gibi ehliyet sınavına girmek için de aylarca bir sıra var. Mesela ben Cork'ta olduğum için e, en yakın Wilton'a bakıyorum. Gir sınava girebileceğin en erken hafta Mayıs ayının son haftası diyor. Yalnız bunun tahmini olduğuna dikkat edelim. Yani dokuz ay sonrası diyor en erken tarih. Ama bu gerçekte öyle olmuyor. Çünkü sağlık çalışanları ya da iş yerinden yazı e, alabilen çalışanlar araya giriyor ve bir süre, bu süre aslında on aydan daha uzun bir bekleme süresinden bahsediyoruz. E, bunu kısaltmak için sınava gireceğiniz lokasyonu değiştirebilirsiniz. Mesela Mallow'u bakalım. Cork'ta Mallow'da da sınav yeri var.
Diyor ki Mart'ta Mart e, Mart'ın son haftasında tahmini sıra gelebilir diyor. Ya da Athlone'a bakalım. Ocağın başında sınav var aslında diyor. Girebilirsin diyor. Ama burada ön, aklımızda bulundurmamız gereken, gereken ve Türkiye'de açıklanmayan bir bilgi daha var. Bu da İrlanda hükümeti e, direksiyon sınavı başarı oranlarını paylaşıyor. Bu gördüğünüz iki bin yirmi iki yılının başarı oranları. Mesela en son baktığımız Athlone yüzde elli altılık bir başarı oranına sahipken Cork Wilton yüzde kırk sekiz. Ya da Mallow'a bakmıştık. Nerede Mallow? Mallow mesela yüzde elli dörtlük bir başarı oranına sahip. Yani İrlanda'da e, ehliyet almanız hedeflenmiyor. Kafalarında çok spesifik bir araba kullanma şekli var. Onu yaptığınız zaman alabiliyorsunuz. Ama şunu belirtmem gerekiyor ki e, hiçbir İrlandalı arabayı da öyle kullanmıyor. Sanırım hayatlarında bir kere kullanıp alıyorlar. Ama burada da görebileceğiniz üzere sınavın ortalama başarı oranı yüzde elli üç. Dolayısıyla bilmediğimiz yollarda ya da ve veya bilmediğimiz araçla sınava girmek, e, hele hele aylarca neredeyse bir yıl beklediğimiz bir sınava girmek ve başarı oranı zaten yüzde elli e, olan bir şeyde kendi şansımızı azaltmak çok mantıklı değil. Ama herkes bir noktada evet ehliyet alıyor mu? Alıyor ama İrlandalılar bile iki üç kere giriyor sınava. Bunun dışında dikkat etmemiz gereken bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ama aklınıza takılan sorular olursa lütfen, e, videonun altına yorum olarak yazın. Yanıtlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.